Yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler. Bugün Ardahan'ın Çıldır ilçesindeyiz. Kars Zirve Dağcılık ekibiyle beraber Yıldırımtepe köyünde bulunan Şeytan Kalesi'ni ziyaret edeceğiz. Sözü çok uzatmayayım. Seyahatimiz başlasın.
Şeytan Kalesi'ne gelmek için Yıldırımtepe köyüne kadar araçla geliyorsunuz. Daha sonra köyden bir kilometrelik bir mesafeyle böyle taşlı yollar sizi karşılıyor. Bir araç genişliğinde olan bu taşlı yol ile kaleye doğru gittiğinizde bir süreden sonra yolda patikaya dönüyor. Ulaşımı kolay. Arabayı bir yere park ettikten sonra köy içerisinde rahat bir şekilde yürüyerek kaleye gelebiliyorsunuz. Şeytan Kalesi'ne giden patika yol bu şekilde. Tek kişi gidebiliyorsunuz. Biraz dikkatli yürümek gerekiyor. Arkamda görmüş olduğunuz kale bana göre Türkiye'nin en ilginç ve en gizemli kalelerinden biri. Bu kalenin tarihiyle alakalı herhangi bir bilgiyi internette rastlamadım. Sadece Urartular tarafından yapıldığı tahmin edilmektedir. Kale ismini Gürcü dilinde Kaçistişe anlamına gelen şeytan e, kelimesinden aldığı için Şeytan Kalesi denmektedir. Bir rivayete göre ise e, kalenin üç yanının vadiyle, kanyonla çevrili olması ve sadece bir yerden girişinin olmasından dolayı fethetmesi ve ele geçirilmesi zor olmasından kaynaklı da Şeytan Kalesi denildiği rivayet edilmektedir. Kalenin rakımı bin dokuz yüz on metredir. E, toplamda üç tane kulesi vardır. Fakat sadece bir kule günümüze kadar ulaşmıştı. Diğer iki kule yıkılmıştır. Aynı zamanda ise kalenin içerisinde bir adet su sarnıcı, bir adet de şapel bulunmaktadır. Başka bir rivayete göre ise kral ölen kızını buraya defnetmek istiyor. Askerlerine mezar kazmaları emrini veriyor ve askerler o gün üç tane kuleye mezar kazıyorlar. Bunlardan sadece bir tanesine e, kralın kızını ve ona ait olan eşyaları koyuyorlar ve böylece kızı defnediyorlar. Daha sonra kral kızının mezarını askerler de bildiği için o askerleri de orada öldürme emri veriyor ve o yüzden de Şeytan Kalesi dendiği de rivayet edilmektedir.
Evet, Şeytan Kalesi gezimizi bitirdik. Şimdi patika yoldan köyde bizi bekleyen aracımıza doğru ilerliyoruz. Şimdi ise Çıldır Gölü'ne yemek yemeye gidiyoruz. Çok keyifli bir geziydi. Çok keyifli e, vakit geçirdik. Sen ne düşünüyorsun Nurcan?
Ee, geziye vesile olan arkadaşlarımıza teşekkür ederiz, Zirve Dağcılığa özellikle.
Evet. Yemek yerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal. Şimdi e, gezimizi sonlandırdık. Yemek yemek için Atalay'ın yerine geldik. Bizim için çok güzel, çok keyifli bir geziydi. Ekiple beraber uzun zaman sonra tekrardan bir arada olmak çok keyif vericiydi. Bu videoyu burada kapatıyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.